Bir gün Bilâl-i Habeşî Hazretlerini Medine-i Münevvere'de Hazreti Peygamber'in mescidinde oynarken gören Hazreti Ömer o celaliyle sorar. Burada oynanır mı diye. Hazreti Ömer o ölümün üstüne yürüyen adam yani. Fakat Bilâl-i Habeşî Hazretlerinden aldığı cevap çok enteresandır. Buranın sahibi var, sen karış. Kayaya çarpmış gibi olur. Tabii doğru söz karşısında da durur. Hazreti Ömer'in bir özelliği de o. Ve Resulullah'a sorar, ya Resulallah böyle böyle, ne yapayım, emriniz nedir diye. Eli de kılıçta tabii. Onu <laughs> cezayı hak ettiğini düşünüyor. Beraber soralım derler. Hazreti Bilal'in cevabı şudur. Allahu Teala sana istediğin kişiye imanı verme yetkisi vermedi ya, ya Resulallah, o sevinçle oynuyorum. Kendi uhdesinde bıraktı, dilediğine iman nasip ediyor. O sayede ben senin ümmetin oldum. Yoksa Habeşli siyahi bir köleye sıra gelmezdi. Bilal haklısın, haklıdır, oynasın buyurdular. Bizzat onun müezzini olan Hazreti Bilal kendisine iman nasip olduğu için aklını kaybedecek derecede sevinç içindeyken 1400 yıl sonra sana bana ne oldu ki bu nimetin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlamakta yavaş kalalım. Sanki hakkımızmış gibi, sanki yani kazanılmış bir... Hayır, bu bir ihsandır. Çok büyük devlettir. Çok zeki olduğumuzdan falan da değildir yani. Zekayla da ilgisi yok bunun. Ne zeki, Allah düşmanları var. Yani nasip meselesi. Allahu Teala bir kuluna imanı nasip ettiyse en büyük nimeti, en büyük saadeti vermiştir. Onun şükrü ona yeter bir ömür boyu. İşte onu anlamalı insan ve şükretmeli. <laughs>